Abiler selamun aleyküm. Bütün dostlarımızın işi gücü rast gelsin. Abi size birkaç ürün tanıtmak istiyorum. Şöyle. Birincisi el boy bir ateş kehribarı dostlar. Kolye model. Abi komple tıraşladık bu tespihimizi. Muazzam bir hamura sahip. Blok malzemeden ateş kehribar. Şöyle dokuz yüz yirmi beş ayar gümüş püskülü var. E, altın kaplamadır dostlar. Eski usul hale getirdik dostlar. Şöyle havşa deli muazzam bir tespihtir. El boydur. Şuna bakar mısınız? Gerçekten çok güzel durmuyor mu tespih? Tam bir beyefendi tespihi. Kolye model havşa dilim blok malzemeden ateştir abiler bu. Tam bir el boy. Abiler sekiz seksen on buçuk. sekiz seksen on buçuk. Asla Osmanlı olmayan muazzam bir e, tespihtir dostlar. Direkt koleksiyona girecek bir malzeme. Yalnız çekim keyfi e, çok iddialı, bilginiz olsun. Yumuşak hamurdur şöyle. Bu birinci ürünümüz dostlar. Terk edemedik tespihi ya. Abiler ikincisi şöyle eski usul dizaynını yaptığımız bir katalindir. Abi simli şöyle muazzam komple yine zımpara işi tıraşlı. Şöyle kolye model kenarları alınmış bir tesbih. Çok eski değildir bu malzeme, bilginiz olsun. Yalnız hamuru muazzamdır dostlar. Dizaynını da şöyle yeni model kazaz yaptık. Osmanlı e, model kazazı. Kendisine bir tane hitame. Abi şöyle gördükleri zaman direkt Osmanlı sanacakları bir tesbihtir. Havşa deli muazzam bir tesbih. Abi şunun güzelliğine bir bakın. Bu işçilikleri kolay kolay yapacak ustalar çok zordur abi. Yani uğraşmazlar, bilginiz olsun. Biz uğraşıyoruz çünkü bu işi gerçekten çok seviyoruz. Ciddi anlamda. Bu da tam bir el tespihi dostlar. Şöyle sekiz buçuk on milim ölçülerinde çok muazzam bir hamura sahip. Koleksiyona da girer. Günlük kullanım için de ideal. Şunun güzelliğine bakar mısınız abi? Bu da ikinci ürünümüz dostlar. Abi üçüncü ürünümüz komple tıraşlıdır. Şöyle on on iki yıllık bir malzeme. Bundan birkaç sefer daha denk geldi. Abiler şunu tamamen eski usul dizaynını yaptık. Şöyle falçata işi bir tıraş yaptık buna da. Şöyle vişneleri de kenarlarından bazılarının gözüküyor abi. Orijinal rengi budur malzemenin. Bağlamayı da abi şöyle klipsiz yaptık. Düğüm gizlemesi yok. Çekim keyfi oldukça iddialı. Bin ayar koleksiyonlukta bir kazaz. Şöyle ölçüsünü de hemen vereyim ben size. Abiler sekiz milime on bir buçuk milim. Bu da muazzam bir el tesbihi.
Bu üçüncü ürünümüz. Abiler dördüncü ürünümüz bir efsanedir. Şöyle tamamen el işi. Kazaz modeli, yine Osmanlı usul. Abiler tek delik. İmame iki parçadan yapım. E, fasete kesim. Eski fasetelerden abi bu. Yine altı yedi yıllık fasetelerden. Küre kesim. Abiler şunun güzelliğine bir bakar mısınız ya? Bu da el tespihi olacak boydadır abiler. Şöyle on bir milim mil küre. Görüntüsü, dokusu, hissiyatı muazzam bir ürün dostlar. Koleksiyona da girer. Günlük de kullanabilirsiniz. Şöyle tek çekim için gerçekten keyifli bir materyal. Dört ürün sizlerle. Bütün dostlarımızın işi gücü rast gelsin. Selamun aleyküm abilerim.